Merhaba Pertev Bey, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Burada bizi tekrar ağırlıyorsunuz, sorularımızı cevaplıyorsunuz. Hem izleyicilerimin hem benim. Çok mutluyum o yüzden.
Teşekkür ederim. Biz de mutluyuz sizi burada ağırlamaktan.
Çok teşekkür ederim. Şimdi e, Pertev Bey, ben bugün diş hekimliğindeki yenilikleri konuşmak istiyorum. Çok fazla var ama daha ziyade diş eksiklikleriyle ilgili olan kısımdan bahsedersek bence en önemli şey fonksiyon, sonra <laughs> görüntü.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla biz fonksiyondan başlayalım diyorum.
Hı hı.
Şimdi diş eksikliklerini gidermede herkes biliyor implant.
Hı hı.
Ama implantın içinde de devrimsel şeyler oluyor.
Evet, evet, evet.
Sizden öğrenebilir miyim?
Tabii ki şimdi kullandığımız implantlar e, ilk çıktıklarında bundan işte elli, altmış, yetmiş yıl önce bir vidanın e, kemik içine yerleştirilmesi ve o vidanın fonksiyon görmesi temeline dayanıyordu. Ama artık günümüzde bu üzerindeki implantların üzerindeki yivler e, sadece bize primer tutuculuk, yani primer stabilizasyon sağlıyorlar. Ama biz esas implant yüzeyini değiştirerek artık günümüz teknolojisiyle kemiğin implantın içine doğru nüfuz etmesini sağlıyoruz. Bir de daha yeni teknoloji implantlarda da bu süreyi kısaltmaya çalışıyoruz. Artı şeker hastası olanlarda veya sigara içenlerde de implantların başarı oranını arttırmaya çalışıyoruz. Bunu da e, akıllı hidrofilik implantlarla, yani smart hidrofilik implantlar sayesinde yapıyoruz. E, ve hastalarımız sigara içiyor olsalar da, şeker hastası olsalar da veya daha önceden implant yaptırmışlar ama bilinmeyen bir sebeple implantlarını kaybetmişlerse, yani implant bir şekilde vücuduyla uyum sağlayamamışsa yeni teknoloji smart hidrofilik implantları kullanabiliyoruz. Başka bir teknolojideki yenilik, yenilik de e, zirkotitan implantlar. Zirkotitan implantlar ince kemiğe yerleştirilebilen ama normal bir implant kadar e, mukavemet gösteren, üzerine gelen basınçlara e, sağlamlaştırılmış e, implantlar. Bunların özelliği yüzde yüz titanyumdan oluşuyor normalde implantlar. Ama zirkotitan implantların özelliği e, titanyum ile zirkonyumun birleşiminden oluşuyorlar. Ve bu sayede yüzde otuz normal implantlara göre daha sağlamlar. Bu da bize ne sağlıyor? Diyelim e, çenenizde kemik eridi ve inceldi.
Hı hı.
E, kalınlığını kaybetti. Buraya biz bir implant koyabilmek için, normal bir implant koyabilmek için orada kemik miktarını arttırmamız, yani kemiği genişletmemiz gerekiyor. Ama zirkotitan implantlarda hiç kemik ilavesi yapmadan ince kemiğin içine ince bir implant yerleştirerek aynı sağlamlığı sağlayabiliyoruz. İşte zirkotitan implantlarda yeni teknoloji sayesinde hastalarımızı ilave e, cerrahi işlemlerden uzak durarak ve iyileşme süresini de azaltarak e, sağlam e, fonksiyonel implantlara sahip olmalarını sağlıyor.
Şimdi e, o zaman bu iki implant türü için biraz daha sorun var detaylandırmak üzere.
Tabii ki.
Hidrofilik dediniz, yani suyu seven implantlar, özellikle sigara içenlerde.
Hı hı.
Suyu sevmesi, yani ne işe yarıyor <laughs> implantın suyu sevmesi?
Ne işe yarıyor değil mi? Şimdi implantı kemiğin içine yerleştiriyoruz. Suyla ne ilgisi var? İmplantın iyileşebilmesi için kemiğin içine yerleştirildi. İyileşebilmesi için etrafında kandaki iyileşme hücrelerinin toplanması ve o bölgede implantla kaynaşması gerekiyor.
Hı hı.
İşte akıllı hidrofilik implantlarda ya da akıllısını bir kenara bırakalım önce. Hidrofilik implantlarda e, üzerine daha fazla miktarda kan toplanıyor. İmplantın çevresine, kemiğe yerleştirildikten sonra.
Hmm.
Bu işte neyi sağlıyor? İyileşme hızını arttırıyor ve implantın etrafında tamamen, yani bu yivlerin etrafında, e, bu büyütülmüş bir implant tabii ki, bu kadar değil normal implantlarımız.
Ben de korkmuştum. <laughs>
<laughs> E, bu yivlerin etrafında e, hiç boşluk kalmadan kemik oluşmasını sağlıyor.
Ha, buraya dolduruyor kemikler, öyle mi?
Evet, burada önce kan oluşuyor, kan birikiyor. Ondan sonra da o kan kemiğe dönüşüyor ve e, implantın etrafında sağlam bir kemik oluşuyor. Akıllı hidrofilik implantlar e, bize bir solüsyon içinde geliyor. Steril bir özel solüsyon içinde geliyor. Bu solüsyonun özelliği e, hızlı bir şekilde e, kandaki iyileşme hücrelerini implantın etrafında toplaması.
Aa.
Dolayısıyla implant e, suyu, yani sıvıyı seviyor. Yani kanı üzerine daha fazla çekiyor. Bu akıllı hidrofilik implantlarda ise kandaki iyileşme hücrelerinin hızlı bir şekilde aktive olarak implantın etrafında kemiğe dönüşmesini sağlıyor. İşte sigara içenlerde veya şeker hastası olanlarda bu implantı kullanmak çok daha e, büyük başarı sağlıyor ki e, bu çok yeni bir e, sistem ama patentli bir sistem. İsviçre malı bir implantta bu sistem var sadece dünya üzerinde. Çok sayıda hidrofilik implant var ama akıllı hidrofilik implantlar sadece bu İsviçre malı implantta var. Ve biz bu sayede e, bu tip özel hasta gruplarında daha yüksek başarı oranı elde edebiliyoruz. Tabii başarı deyince implantın işte kaynayıp kemikle bütünleşmesi değil, aynı zamanda beş sene sonra, on sene sonra, yirmi sene sonra hala implantın aynı derecede üzerinde kemik olmasıyla da ölçülüyor. Yani sadece primer dönem, ilk dönem ya da erken dönem başarısı değil, yirmi sene sonra, otuz sene sonra da o implantın etrafındaki oluşan o sağlam kemiğin aynı sağlamlıkta kalması çok önemli. İşte akıllı hidrofilik implantlarda tabii ki daha on senelik araştırma sonuçları var ama on senelik araştırma sonuçlarında da yapılan yüz implantın hiçbiri kaybedilmemiş durumda.
Aa, bu çok güzel bir rakam.
Tabii yani şu anki başarısı yüzde yüz. yirmi sene sonra belki birinde boyun kısmında, implantın yani yukarıya yakın kısmında bir miktar kemik erimesi olacak. Belki, belki de hiç olmayacak. Bunları göreceğiz. Ama şu anda şeker hastaları için, sigara kullananlar için çok ideal bir tedavi.
Peki başka hangi hasta grubunda işe yarar? Şimdi sigara çok önemli, çok yaygın. Çünkü hani Bırakın diyorsunuz ama bırakamayacak bir grup için çok ideal. Tip iki diyabet, şekerle bunu kastediyoruz. Tip bir diyabet de herhalde olabilir değil mi?
Hı hı. Evet. Tabii ki.
Başka hangi hasta grubunda işe yarar Pertev Bey?
Ee, örnek veriyorum, kanser tedavisi görmüş hastalarda, bifosfonat tedavisi görmüş hastalarda da kemik e, iyileşme hızında bir azalma oluyor.
Aa.
Vücudun tamir hızında bir azalma oluyor. O hastalarda da bu implantın kullanılması yine e, çok önemli ve başarı şansını arttırıyor. Bir de bunun dışında e, daha önceden implant yaptırmış ama başarısızlığa uğramışsa implant, işte o hasta gruplarında da e, zirko, hmm, akıllı hidrofilik implantlar e, son derece başarılı. Zirkotitan implantları da tüm hasta gruplarında kullanabiliyoruz. Sağlıklı bireylerde kullanabiliriz. O da ince kemiği olan veya kemik miktarı azalmış hastalarda kullanılabiliyor. Bu sayede e, implantlarla ilgili hem kısa dönem hem uzun dönem başarımızı arttırmış oluyoruz.
Az önce dediniz ya hani kemik erimesi ve incelmesi.
Hı hı.
Peki bir insanın kemiği ne zaman incelir, ne zaman erir?
Hı hı.
Yani kimler için bu uygun?
Tabii. Şimdi e, zirkotitan implantı uyguladığımız vakalar kemiği incelmiş vakalar. Kemik eğer diş çekilmiş e, ve herhangi bir oraya tedavi yapılmamışsa o bölgeye kemik yavaş yavaş hem yüksekliğinden kaybeder hem kalınlığından kaybederek incelir.
Peki o mesela hem yüksekliğinden kaybediyor hem kalınlığından kaybediyor dediniz ya, aklıma şu geldi.
Evet.
Diyelim ki ben dişimi çektireceğim.
Hı hı.
Onun yerine de implant yaptırmak istiyorum.
Hı hı.
Ne kadar beklemeliyim? Uygun süreler nedir?
Hı hı. Şimdi e, bu tip e, durumlarda, yani dişimizi çektiğimiz seansta implant eğer kemik durumu uygunsa uygulanabilir.
Hemen.
Ya evet, hemen uygulanabilir. Eğer uygulanamıyorsa, yani orada kemikte bir diyelim dişimizi çektik, kist vardı, kisti temizledik, çok büyük bir boşluk oluştu. İmplantın primer stabilizasyonunu, yani yivlerle o tutuculuğunu sağlayamıyoruz. O zaman beklemek gerekiyor. Veya e, dişimizi çektirdik ama hemen implant yaptırmadık. Köprü de yaptırmadık. O şekilde boş duruyor. Ee, o zaman implant yaptırmaya karar verdiğimizde minimum bir buçuk ay veya iki ay beklemek gerekiyor.
Ya hemen ya bir buçuk ay.
Ya hemen yapılacak implant, yapılamıyorsa da veya yaptırmadıysak da bir buçuk iki ay sonra implant yapılabilir hale geliyor kemiğimiz.
Peki e, implant yaptırmak için o zaman elimizde çok çeşitli implantlar var.
Hı hı.
Sorunlar ne olursa olsun. İmplant yaptıramayacak bir grup hasta var mı Pertev Bey? Yani herkese uygun olabilir mi? Kaç yaşından itibaren uygun olabilir?
Evet, e, büyüme gelişimi tamamlanmış herkese implant uygulanabilir. E, tabii ki biz artık genç kardeşlerimizde diş kaybını çok fazla görmüyoruz. Çünkü aileler de bilinçli, kendileri de bilinçli. Diş kaybetmemek için ellerinden geleni yapıyorlar ama dişlerini kaybettilerse büyüme gelişimi tamamlandıktan sonra implant yapılabilir. Onun öncesinde de farklı protetik e, tedavi seçeneklerimiz var. Onlar uygulanarak eksiklikler tamamlanabilir.
Ee, ama dişimizi kaybettiysek de her hasta grubuna ve her yaş grubuna, yani yirmi yaşındakine de yapılabilir, on sekiz yaşındakine de yapılabilir. Ee, yetmiş seksen yaşındaki hastalarımıza da implant tedavisi uygulanabilir. Ee, ama şu noktayı da söyleyeyim, dişimiz çekildi, işte minimum bir buçuk iki ay beklemek gerekiyor. Ee, eğer hemen implant yapılmadıysa. Maksimum süresi bunun nedir? Maksimumda da, e, altı ay veya işte sekiz ay, hadi bilemediniz en fazla bir yıl, e, beklendikten sonra artık mutlaka implant yapılması lazım. Çünkü bir yıl geçtiği zaman o kemik, e, bir yıldan fazla süre fonksiyonsuz kalırsa yavaş yavaş artık gözle görülür şekilde veya elle hissedilir veya röntgende görülür şekilde küçülmeye başlıyor, azalmaya başlıyor. Bu da ne anlama geliyor? Oraya siz örnek veriyorum on iki on dört milimetrelik bir implant koyabilecekken kemiğimiz inceldiği ve küçüldüğü için daha ince çaplı ve daha kısa bir implant koyabiliyorsunuz. Tabii ki bunlar da sağlıklı ve sağlam oluyor ama ne kadar uzun ve geniş implant koyarsak o kadar avantajlı oluyor hastamız için. Hatta genç hastalarımız için biz istiyoruz ki kendi dişinin en az boyutlarına yakın bir implant koyalım ki ileriki yaşlarda o bölgede kemik erimesi olsa bile hastamız implantını kaybetmesin, altmış yıl, yetmiş yıl implantını kullanabilsin.
Harika bir şey. Peki şu aklıma geldi. Dediniz ki yetmiş seksen yaşında da implant yapılabilir.
Hı hı.
Çok güzel. Özellikle şimdi o yaşlara gelindiğinde özellikle de, e, eski kuşakta diş kayıpları çok daha fazla ve total protez, takmalı çıkmalı protez kullanıyorlar. Onlar için sabit diş seçenekleri nelerdir Pertev Bey? Neler yapılabilir? Çünkü isterim ki yani bir salatayı rahatça yesinler, bir elmayı ısırarak yesinler, kuru yemiş yesinler.
Tabii ki. Tabii. Şimdi ağızda eğer hiç diş yoksa ve damak protezi kullanılmak zorundaysa ve bundan artık kurtulmak istiyorsa, e, büyüklerimiz, o zaman, e, biz implantlı seçenek sunmak zorundayız. E, ama implant tedavisi tabii ki şimdi, e, artık yetmiş yaş yaşlı bir, e, yaş olarak kabul edilmiyor.
Değil tabii.
E, orta yaş olarak kabul ediliyor ve, e, implanttaki teknoloji de geliştiği için hastalarımız için zorluk çıkaracak bir tedavi değil.
Orta yaş.
Rahatlıkla yetmiş yaşında, seksen yaşında çok sayıda hastamız da var. İmplantlarını yaptırıyorlar. Ee, tek çene için konuşalım. Bir üst çenemizde hiç dişimiz yok diyelim. O zaman iki tane, e, tedavi alternatifimiz var. Birincisi altı tane implant yerleştirerek veya sekiz tane üst çeneye implant yerleştirerek bunların üstüne sabit porselen dişler yapabiliriz. Tamamen yapışmalı veya vidalı olarak yaparız bunları. Burada da tabii ki en büyük avantaj, biz hastalarımızı hiç dişsiz bırakmıyoruz. Eğer kemik durumu uygunsa, yani biz implantları yerleştirirken implantlar yeterli kuvvette kemiğe tutunuyorlarsa, yani primer stabilizasyonu biz otuz kırk Newton'luk kuvvetle sağlayabiliyorsak, o zaman hastamızın hemen iki gün içinde, e, ya da bir gün içinde dişlerini bitirip, ama geçici dişlerini bitirip hastamıza geçici dişlerini vidalı olarak takabiliyoruz.
Bu ne avantaj sağlıyor? Hastamız damak protezini çıkarıyor, implantlarını yaptırıyor. Ertesi günde sabit dişlerini kullanmaya başlıyor.
Aa.
Ee, bu hastalarımız için çok büyük bir avantaj. Ama bunlar geçici dişler. Bunları altı ay boyunca kullanıyor. altı ay sonra implantlar tamamen kemikle kaynıyor. Üzerinde de dişler var. Vidalı olarak yaptığımız dişler. Biz bu vidalı dişleri çıkartıyoruz ve provalarıyla hastamızın yüzüne en yakışacak renkte ve formda yeni dişlerini yapıyoruz ve yine vidalı olarak tutturuyoruz mesela. Bu şekilde yapabiliriz. Bunun dışında şöyle bir seçenek sunabiliriz. Hastamıza altı tane implant yaptık. Geçici damak protezi kullanır hastamız. Bunu da dört beş gün içinde damağı iyileşmesi ama iyileşmemesi bir hafta içinde teslim ediyoruz. Bu bekleme sürecinde ki bunun bekleme süreci üç ay ile altı ay arası değişiyor. Bu süreç içinde damak protezini kullanıyor yine hastamız. Kendi damak protezi varsa onu uyumluyoruz, onu kullanıyor hastamız. altı ay sonra yine hastamıza isterse vidalı, isterse yapıştırmalı. Ee, ama bu yapıştırdı hastamız kesinlikle çıkaramaz bunu. Biz ancak gerekirse çıkartabiliriz ki o da çok zor oluyor. Ee, sağlam bir şekilde yapıştıracağımız dişlerini yapabiliyoruz. Eğer e, hastamızın çok uzun yıllar önce dişleri çekilmişse ve e, kemik erimesi çok fazlaysa o zaman all on four sistemini uygulayabiliriz hastalarımıza.
Hmm. All on four sistem. O nasıl bir sistem?
All on four sistemi şöyle, dört implant yapıyoruz. Şimdi ne dedim ben? altı veya sekiz tane implant yapıyoruz tek bir çeneye ve bunların üzerine sabit diş yapıyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
All on four sisteminde sadece dört tane implant yapıyoruz ve biz bu dört implantı üzerine sabit porselen dişler yapabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz?
Nasıl?
Bu implantlar çok özel implantlar. Ee, sondaki iki tane implant eğri olarak, açılı olarak yerleştirilebiliyor ve o açının altında kalan, yani eğri implantın üst tarafında kalan bütün kemikten destek alıyor. Böyle olunca da yiyeceklerle bizim e, dişin üzerine gelen kuvvetlere daha rahat karşı koyabiliyor, mukavemet gösterebiliyor.
Hmm.
Böyle olunca da e, çok uzun yıllar hastamızın kullanabileceği ve yine vidalı sistemle yaptığımız dişleri oluyor. Ve all on four sisteminde eğer biz e, güzel bir kemiğin içine yine implantları uygulayabildiysek hastamıza hemen ertesi günü e, yani bir günde e, on iki tane veya on dört tane, all on six yaparsak on dört tane, all on four yaparsak on iki tane, tek bir çene için söylüyorum. Dişini vidalayıp yapıştırıyoruz, yani tutturuyoruz hastamızın ağzına ve hastamız hemen ertesi gün sabit dişlerini kullanmaya başlayabiliyor. Normal yiyeceklerini yiyebiliyor ama bunlar yine all on four'da da geçici dişleri hastamızın. Tekrar altı ay sonra geldiğinde biz sabit zirkonyum veya Özel hibrit porselenden oluşturduğumuz dişlerini yapıyoruz. Tabii burada bir de hibrit porselen e, dişlerden bahsedeyim.
Evet, o nedir o? Hibrit porselen.
O da çok özel bir aslında porselen sistemi. Hastamızın şimdi diş kaybı oldu, kemik kaybı oldu, işte kemiği eridi, yüzü çökmeye başladı. Ee, kemik az olduğu için all on four sistemini uyguladık. All on four sisteminin üstüne eğer biz hibrit porselen yaparsak bunda kaybettiğimiz diş eti dokularını da bir miktar telafi edebiliyoruz. Dolayısıyla dudak kısmına ait çöküklükler ortadan kalkıyor ve hastalarımızın çok daha rahat ve mutlu kullanabileceği e, porselen, hibrit porselen dişleri oluyor.
Ay, şahane bir şeymiş bu gerçekten.
Hı hı.
Peki e, son e, dakikalarımızı biraz da estetikle ilgili olarak şey yapmak istiyorum.
Tabii.
Yine benim e, çok hoşuma giden ve e, bir de yenilik olarak gördüğüm ortodontik olarak bu plaklar.
Evet, şeffaf plaklar.
Şeffaf plaklar. E, bence bu da son derece güzel bir yenilik. Özellikle çapraşık ve aralık dişler için, değil mi?
Hı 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 hı.
Nasıl bir uygulamadır Pertev Hocam bu?
Şimdi e, bu da e, biraz önce konuştuğumuz konunun tam tersine ağzında dişleri tam olan e, hastalarımızda uyguladığımız, genellikle o şekilde hastalarımızda uyguladığımız bir sistem. Şimdi şeffaf plaklarla biz normalde biliyorsunuz tel tedavisiyle dişlerin çapraşıklıklarını, eğriliklerini düzeltiyoruz. Eğer hastalarımız dişlerinin formundan, renginden memnunsa işte o zaman şeffaf plaklarla biz sadece eğrilikleri ve çapraşıklıkları düzelterek hastamıza mükemmel bir görünüm kazandırabiliriz. E, hastamız kliniğe geliyor. Yurt dışında da yaşıyor olabilir, İstanbul içinde de yaşıyor olabilir hastamız. Hiç fark etmiyor. Bize yalnızca bunu söylesin yeter, ona göre çünkü plak planlaması yapılıyor. E, biz hastamızdan bir analiz ölçüsü alıyoruz. Bunun e, analizi yapılıyor dişlerinin ve hastamız e, bir dört beş gün sonra tekrar kliniğimize davet ediyoruz. Dişlerinin bitmiş halini ekranda görebiliyor. Bu analiz sonucunda nasıl olacağını görüyor.
Aa,
Eğer evet tedaviye onay verirse de e, işte birinci basamaktan, yani hastamızın başlangıç halinden bitiş haline kadar olan bu şekilde şeffaf plakları üç D printerlar yardımıyla hazırlanıyor. Ve hastamız on beş günde bir yeni bir plağını takarak işte bu çapraşıklıklar, eğrilikler, dişler arası boşluklar hepsi düzeltilip kapatılabiliyor. Ve bu plaklar hastamızın sosyal yaşantısını hiçbir şekilde etkilemiyor. Çünkü teller biraz işte gözüktüğü için özellikle ileri yaşlarda çok fazla e, tercih edilmiyor.
tercih edilmiyordu.
Ama şeffaf plaklar e, takıldıktan sonra hiçbir şekilde belli olmadığı için her yaştaki hastamızın rahatlıkla kullanarak tel tedavisini yaptırabileceği plaklar. Bunu yirmi dört saat takmak gerekiyor. Sadece yemek yerken çıkartılıyor.
Ee, bir şey içerken kola, gazoz, kahve içerken çıkartmak gerekmiyor. Ama e, bir şeyler yiyeceksek mutlaka ağzımızdan çıkartıyoruz. Özel bir kutusu var, ona koyuyoruz. Ee, daha sonra yediğimiz yiyecekler bittiği zaman ağzımızı çalkalayıp tekrar takıyoruz. Gece uyurken bile ağzımızda kalıyor. Ama dişlerimiz kimse fark etmeden yavaş yavaş belirlenen sürede, işte e, analiz sonucu o süre de belli oluyor. dört ay, altı ay, sekiz ay, bir yıl gibi bir sürede tedavi tamamlanıyor.
Harika. Peki e, bu dişler tamamlandıktan, inci gibi olduktan sonra artık bir e, kayma gibi bir şey söz konusu mudur? Yani kalıcılığı nedir bu tedavinin?
Ee, bu tedaviden sonra tedavi bittiğinde biz e, ön grup dişlerin arkasına e, ince bir tel yapıştırıyoruz. Bu hastamızı rahatsız edici veya işte konuşmasını engelleyici bir tel değil.
Hmm.
Kaldı ki bende de bu tedavi yapılmıştı. Benim de dişlerimin <laughs> arkasında böyle ince bir tel var.
Aa.
Evet, hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Normal günlük yaşantınıza devam ediyorsunuz. Bu tel sayesinde de dişler eski pozisyonlarına dönmüyorlar. İşte benim dişlerimi çok az, iki tane dişimi düzeltmek için yaptık bu uygulamayı. Hem de hastalarımızın ne yaşadığını görmek istedim ben hani bu tedavi uygulanırken. Ee, o iki te- dişteki rotasyon düzeltildi. Arkalarına da ufak bir tel yapıştırdık gözükmeyen. Ee, dişler tekrar eski pozisyonuna dönmüyor. Ne kadar kalıyor bu tel? Minimumda e, tedavi süresinin iki katı kadar kalması gerekiyor. Yani tedavi altı ay sürdüyse o telin minimumda bir yıl kalması gerekiyor dişlerin arkasında. Ondan sonra çıkartılabiliyor.
Ondan sonra rahatça kendi dişleriyle artık sağlıklı bir şekilde gülecekler, konuşacaklar.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyorum Pertev Bey, bana zaman ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Sorularımızı cevapladınız. Çok çok sağ olun.
Siz de sağ olun. Teşekkürler.